Herkese selamlar. Hem yeni bannerlarımız duyuruldu, karakter ve silah olmak üzere, hem de iki etkinliğimizin tarihi duyuruldu. Hadi gelin beraber inceleyelim. Şimdi biliyoruz ki zaten Zhongli'nin hikaye görevi direkt olarak oyuna eklenecek yama geldikten sonra bununla birlikte haftalık boss'un kilidini de açabileceğiz. Diona'nın etkinlik tarihi önceden de duyurulmuştu. 30 Nisan demiştik zaten ve 17 Mayıs'a kadar sürecek kendisi. Primogem ödüllerinin yanında taç ödülünün de olması gayet güzel olacak. Wind Race etkinliğimiz de bizim saklambaç etkinliğimiz. Ancak geleceği tarih bayağı uzak. 14 Mayıs. Bakın bu zamana kadar başka bir etkinlik duyurmamışlar. Hani canlı yayındayken 4-5 tane etkinlik gösterdiler en az. Sadece ilk yarısında iki etkinlik mi getireceksiniz gerçekten? Bu kadar mı? Günlük giriş etkinliği bile yok mu gerçekten? Ya umarım günlük girişi eklerler. Onu artık söylemeden eklerler diye düşünüyorum. Yoksa bayağı saçma olur bana kalırsa. Neyse yani bu saklambaç etkinliğinin bile kalıcı içerik olarak gelmemesi apayrı bir saçmalık olarak geliyor bana. Ya sonuçta eğlenceli bir aktivite olacak sonuçta, arkadaşınla beraber girer oynarsın arada, neden bunu kalıcı olarak içerik getirmiyorsunuz ki? Neyse benim buradaki isyanım geçsin, biz bannerlara geçelim asıl merak edilen konuya. Zhongli, Yanfei, Noelle ve Diona. Evet, bunlar ben banner tahmin videosunu çekerken sızdırılmıştı ancak güvenemedim. Çünkü önceki sızdırılmış olan bannerlarda çok daha farklı tahminler yapıp gene tutturmuşluğum olmuştu. Hani dedim böyle saçma olmaz herhalde dedim. Bakın neden saçma diyorum onu açıklayayım. Noelle 1.4'te Venti bannerında geldi. Araya sadece ufacık bir Childe banner'ı girdi böyle. Ardından hemen bir daha Noelle geliyor. Ya bir dursana. Ningguang var. Daha gelmemiş olan bir yığın karakter var. Bak 1.3 yamasının ilk bannerından gelmemiş karakterler var daha. Neden Noelle getiriyorsunuz? Ya biz bırakın salın bir cons kasalım istediğimiz 4 yıldızlılarda. Arda arda Noelle getirmek nedir? Bunu saçma buldum. Ha Diona normal. Hani bekleyebildiğim bir karakterdi, ya Beidou ya Diona ikisinden birisi gelir diye düşünüyordum zaten. Diona geldi. Yanfei zaten gelecekti ama Noelle ne? Neyse bunu da geçtik. Şimdi epik bir olay daha var. Zhongli banner'ı getirirsin ancak Zhongli'ye uygun bir mızrak yoktur. Ha tamam Lithic Spear var ama 5 yıldızlı mızrak getirmez mi insan? Zhongli <laughs> geliyor ya. Hani Childe'da Skyward Harp geldi. İki defa geldi hatta, şöyle diyeyim. Childe Banner iki defa geldi. İkisinde de Skyward Harp vardı. Ama Zhongli'de neden aynı şeyi yapmıyorsunuz? Birazcık haksızlık değil mi yani bu? Tamam 5 yıldızlı büyük kitabı bekliyordum. Hatta Memory of Dust'ın da geleceğini söyledim. Gelir bu kesin dedim. Ama yani Summit Shaper ne alaka? Yani bilemedim. Bunun dışında Sacrificial Bow evet Diona için kullanılabilir. The Flute yani daha çok Jean ile Qiqi'de kullanılıyor.
Lithic Spear, evet, dediğim gibi Zhongli için kullanılabilir ama rankını çok fazla yükseltmeniz gerekiyor işlevsel olabilmesi için. Yani Lithic Claymore'umuz da yine fena değil. Yine güzel. Xinyan, Beidou gibi karakterler kullanabilir. Eye of Perception'da açıkçası güzel bir main DPS büyü silahı. Ama yine de 5 yıldızlı bir mızrak beklerdim. Skyward Spine olsa bile. Uzun zamandır gelmiyor o mızrak mesela. Yeni randevu etkinliklerimiz var. Randevu demeyelim, takılma diyelim. Takılma etkinliklerimiz var. Bu etkinliklerimiz yine kalıcı olarak geleceğini söylemiştik. Yama eklenir eklenmez. Direkt olarak gelecekler bunlar. Hani istediğimiz zaman yapabiliriz bunları. Ancak yaparken bunlara story key, yani hikaye anahtarı harcadığımızı unutmayın. Ve hikaye anahtarlarını da günlük görevleri bitirdikçe kazanabiliyorduk. Bunun dışında çok da önemli bir şey yok. Yine Battle Pass'te yine aynı silahlarımız mevcut. Acaba Battle Pass'teki silahlar değişecek mi onu da merak etmiyor değilim. Şimdilik duyuracaklarım bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.